İzmir MÜSİAD üyelerine marka tescili semineri verildi. MÜSİAD İzmir Şubesi her ay üyelerine yönelik düzenlediği bilgilendirme toplantıları çerçevesinde Destek Patent Ege Bölge Müdürlüğü'nün sunumuyla yurt içi ve yurt dışında marka tescili konusunu ele aldı.
Sınai haklar nelerden oluşur?
MÜSİAD İzmir Şubesi'nin her ay üyelerine yönelik düzenlediği bilgilendirme toplantılarında bu ay Destek Patent Ege Bölge Müdürlüğü'nün sunumuyla yurt içi ve yurt dışında marka tescili konusu ele alındı. Yurt içi ve yurt dışında marka tescili seminerinde Destek Patent Ege Bölge Müdürü Süleyman Zemin tarafından gerçekleştirilen sunumda yurt içi ve yurt dışında marka tescili, yurt dışında toplu tescil sistemleri, ihracatta marka beyan zorluluğu, marka patent tasarımlarında hukuki yaptırımlar gibi önemli konular katılımcılara aktarıldı. Programın açılış konuşmasını yapan MÜSİAD İzmir Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Ümit Ülkü, Kasım ayı toplantımızda yurt içi ve yurt dışında marka tescili konulu seminerde Destek Patent Ege Bölge Müdürü Süleyman Zemin'i konuk ediyoruz dedi. Daha sonra sunumunu gerçekleştiren Süleyman Zemin, katılımcılara Türkiye'de marka tescili, ihracat yapılan ülkelerde yurt dışı marka tescili ve gerekliliği, tescilsiz marka kullanımının riskleri, marka tescili için doğru tescil sistemini tercih etmenin önemi gibi konuların yanı sıra yurt dışı marka tescilinde riskleri minimize etmenin yollarıyla marka tescili sonrası markayı koruma yolları hakkında bilgiler verildi. MÜSİAD üyesi, sanayici ve iş adamlarının izlediği seminer sonunda Süleyman Zemin'e teşekkür eden Başkan Ümit Ülkü, günün anısına kendisine bir plaket takdim etti.